Evet, 3 Haziran 2016 ve burası Aydın Sultanhisar ilçemize bağlı Malgaçemir köyündeyiz ve Sorkun Yaylası'ndayız. Ve rekor gelişim ürünümüzü kiraz bahçesine kullanan Sayın Tarık Sarı Bey'in bahçesindeyiz. Babanızın adı neydi Tarık Bey?
Hasan.
Hasan Sarı Bey efendim. O iki berabersiniz.
Evet.
Kaç dekar bahçeniz var kiraz?
4 dekar.
4 dekar bahçeniz var.
Evet. Evet.
Rekor gelişimi kullandınız.
Kullandım.
Daha önceki yıllardan farklı olarak ilk kez kullanıyorsunuz.
Evet, ilk kez kullanıyorum.
Ne fark gördük? Yani diğer yerlere göre rekor gelişimi ne kattı? Kiraz kalitesi, sürgün, gözde oluşumu bir anlatır mısınız?
İlk defa bu sene rekor gelişim kullandım.
Hı hı.
Kirazlarda sürgün olarak mükemmel bir seviyeye ulaştık.
Gösterelim. Gözleri gösterelim.
Gösterelim. Gözleri gösterelim. Rekor
Bu seneki iklimi de anlatın lütfen.
kalibre olarak da güzel bir şekle ulaştık. Yani gübre olarak gübreden bayağı bir memnuniyetliğimi dile getirebilirim.
Tabii rekor gelişim, Tarık Beyciğim gübre değil, toprak düzenleyici.
Evet.
Toprağını düzenlemek için bunu aldınız.
Aynen.
Muhtemelen bunu verdiğiniz yer ya işte efendim kiracı vardı ya tuzluydu. Siz tabii toprak analizi yapmadığınız için bunu bilmiyorsunuz ama biz işte onu düzeltmiş olduk yani.
Evet, bilmiyorum.
Onun için zaten siz bu sonucu aldınız yani. Tamam mı?
Tamam.
Yani dolayısıyla şu anda etrafta kiraz var mı?
Vallahi bu sene pek kiraz yok.
Peki sürgün var mı o kadar?
Yok.
Yok. Dolayısıyla niye kiraz yok bu sene?
Sürgünün olmamasından, bir de hava şartlarından, aynen hava şartlarından dolayı.
Bir de iklimsel şartlardan dolayı oldu halde. Bugün şu an kiraz fiyatları kaçtan gidiyor? Onu en azından anlamak lazım.
Vallahi duyduğum kadarıyla söyleyeyim. Ben götürüp satmadım daha. Allah nasip ederse yarın toplayacağım. 8 ile 12 arasında alınıp satılıyor.
12 arası değişiyor halde.
Aynen, evet.
Şu an sizin bu kirazlara kaç para verirler? 28 kalibre, 30 arası, 28-30 arası değişiyor halde.
Vallahi bilmiyorum ki 8-10 lira arası gider herhalde Allah'ın izniyle.
Evet. Evet. Çok güzel. Gelelim ağaçlarımızı gezelim. Sadece bu tane değil. Gel, buyurun gelin.
Gezelim.
Böyle bahçemizi geziyoruz.
Evet.
Peki bahçemizde ne kattı? Yani canlılık olarak ağaçlarınızda yani
Yiyecek yok sürgün olarak daha fazla.
evet sürgün olarak.
Evet, ağaçlarda bir de bu sene bayağı bir, ne diyeyim size, gelişkinlik olarak olsun.
Heh. Evet, sararma var mıydı eskiden?
Sararma vardı. Ayrıyetten ağaçlar bu sene çok canlı.
Çok canlı.
Evet.
İşte onu soruyorum. Herkesin ağacı canlı mı bu sene yani?
Kirazın, ağacın
Bu seneki iklim ona müsait mi yani?
valla bu sene o iklim ona müsait değil.
Değil.
Aynen.
Tam tersine bozmaya yönelik yani. Evet.
Aynen, bozmaya yönelik.
Buyurun gelin. Çok güzel. 4 dekar. Şöyle çekelim bütün bahçe böyle. Bu arada ben bugün söyleyeyim size 4 tane yılan gördüm.
Yok, burada olmadı Yok, rahat rahat yürüyebilirsin.
Burada olmaz mı? İyi, tamam. <laughs> Bugün 4 yılan gördüm yani. Birebir yaşadım yani.
Şöyle çekebilirsin abi.
Evet. Evet.
Çok güzel. Bunlar şey
Bunlar da aynı. Daha gök bunlar.
daha için bir haftası var hali daha.
Evet, olgunlaşmadı daha. Aynen, aynen, evet, evet.
Evet. Gelelim böyle.
Olgunlaşanlar bunlar var bak.
Olgunlaşanlar bunlar.
Evet.
Şöyle çekebiliriz.
Çok güzel. Nasıl sap kalitesi sağlamlığı, dökülme sorunu var mı? Meyvede bozukluk var mı?
Meyvede bozukluk yok. Bu sene dediğim gibi iklim şartlarından dolayı bir tek bizim yerde değil, her tarafta.
Evet. Evet.
Ama çok şükür, Allah'a şükür bu kadar yine oldu.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz yani.
Evet.
Kalibreden memnunuz.
Evet. O çeksin daha sonra yer.
Kirazdan memnunuz.
<laughs> Tarık kardeşim gel. Allah razı olsun. Gayet misafirperversiniz.
Buyur, buyur abi gel.
Ondan sonra yeriz, yeriz. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Çekelim kirazlarımızı.
Kirazlarımızı çekelim.
Evet. Şöyle çekelim.
Şöyle kaldırın.
Yani şimdi siz yani bu sene tohum yok diyoruz ama yani Arıoğlu gibi bir şey olmuş yani bunlarda. Yani öyle şey değil yani.
<laughs> Bazı ağaçlar böyle.
Bazıları böyle ama bazıları da ha.
İklim şartlarından dolayı güzel.
Ama nihayetinde fiyat güzel.
Allah'a çok şükür.
Fiyat güzel haliyle.
Fiyat güzel.
Evet, çok güzel. Peki burası aynı zamanda kestane bölgesi. Sadece yani Türkiye'deki kestane üretiminin en yoğun yapıldığı bölgelerden bir tanesi haliyle.
Kestane bölgesi, evet.
Hatta baş çekiyor.
Evet. İncir de keza öyle.
Başka kirazdan başka neye kullandınız?
İncirde ve kullandım.
İncirli konu.
O da aşağı bahçedeydi benim.
Bakabiliriz mi peki şu anki durumuna en son?
Bakabilir.
Bakabiliriz.
Hayır, baktınız mı yani siz gidip tekrar?
Bak şu anda ben
Baktık.
Yani,
iyi, fena değil ama.
Şu an için biz bir şey diyemiyoruz.
ha,
Yani incir ortaya çıkmadıktan sonra şey yapamayız.
onu bekleyeceğiz diyorsunuz. Tabii ki onu da göreceğiz haliyle.
Beklemek zorundayız. Aynen. Nasıl kirazda mesela şimdiki memnuniyetimizi dile getiriyoruz.
Ha. Şu sürgünleri burada da gösterelim lütfen.
Aynen.
Bakın tohum yüksek ama sürgün çok yani.
Aynen öyle.
Peki bunu yaşıyor musunuz başka yerlerde yani? Hem bol tohum hem bol sürgün yani.
Vallahi başka yerlerde yaşamadım bugün.
Kaç yaşında ağaçlarımız?
Ağaçlarımız 7 ila 10 arası.
10 arası.
Bu zamana kadar.
Genelliyeti 8 yaşında. Öyle söyleyeyim.
Peki Tarık kardeşim, bugüne kadar bu canlıyı hiç yakaladınız mı yani?
Hiç yakalamadık.
Yani mesele budur. Yani ağaçlarımız kız gibi diyorlar.
Aynen öyle.
Canlı canlı pırıl pırıl duruyor haliyle.
Aynen, aynen öyle. Allah'a çok şükür. Kalibremiz de gayet yerinde.
Peki tamam işte şunu diyeceğim ben. Çilekle alakalı şey, kirazla, incirle alakalı. Ağacın sağlığı nasıl gözüküyor?
Ağacın sağlığı şu an için güzel.
Şu an
Daha doğrusu yerimiz bu sene biraz da kestirdik, aralama yaptık.
Güzel. Hı. Hı hı.
O yüzden iyi görünüyor. Dediğim gibi nasıl kirazda meyveyi gördük, gübre hakkında yorum yapıyoruz.
Hı hı. Tamam.
İncirde de meyveyi gördükten sonra yorumumuzu yapabiliriz.
Tamam. Ama şu saate kadar ağacımız iyi. Çok güzel.
İyi, çok şükür saatli, sıhhatli.
Peki su veriyorsunuz, suluyor musunuz? Suluyorsunuz.
Kesinlikle suluyoruz.
Peki su emişiyle alakalı bir ölçüm yapabiliriz mi? Toprağın suyu emmesiyle alakalı konuda.
emiyor.
Yani ha eskiden peki bu kadar kolay emiyor muydu?
Emiyor. Hayır, emiyor.
Yani işte Hasan Bey çekelim. Az önce kameraya girmek istemedi ama uzaktan karışıyor babası Tarık Bey'in.
<laughs> Yok yok yok. Yok.
Evet.
Şimdi ha
Şöyle yapalım isterseniz. Ağaçların dibinde de gösterebiliriz su şeyiyle.
buyurun gösterelim ha.
Bak öbür taraftaki ağaçlar.
Ha.
Öbür tarafa gidelim.
Evet.
Bunlar.
Yani burada su emişi meselesi çok önemli konu.
Aynen öyle.
Eğer suyu toprağa emdiremiyorsanız zaten hem bitki susuz kaldığı gibi zaten birçok hastalığı da tetikliyorsunuz yani.
Evet.
Tamam, çünkü yazın sıcağında verdiğiniz o su emilmediği zaman zaten bir hastalık sebebidir aynı zamanda.
Bak şimdi şundan dibine verelim şunu bak hiç belli değil mi?
Evet. Evet. Buyurun.
Anında sıyırıyor.
Evet.
Buralar böyle şey. Heh. Hava kararıyor.
Buradan da çekebilirsiniz.
Heh.
Buradaki ağaçlarımızdan da.
Evet, bakın görüyorsunuz.
İsterseniz suyu hemen ağacın yanına gidelim. Biz daha onu 2 gün önce suladık.
Gösterelim, buyurun gelin. Çok güzel.
Maşallah. Bugün mesela su bırakmaya geldim ben gene diplerine.
Evet, evet.
Su bırakma gele şeysi duymadım.
Ha, duymadım.
Aynen.
Normalde kaç günde suluyordunuz da?
3 günde bir suluyorduk.
Burası bu şekilde diyorsunuz.
Aynen. Burası gübre atılmış bir ağaç mesela. Öyle söyleyeyim size.
Rekor gelişim kullandığınız herhalde.
Aynen. Ben şuradan geçen gün suyu bıraktım 3 gün önce.
Evet. Evet.
Bu su hala mesela duruyor.
Bir çekelim. 3 gün önce sulamış değil mi burası?
Evet. 2 gün önce falan.
Peki yani daha halen daha sanki bugün sulamış gibi duruyor.
Halen daha yaş. Aynen öyle.
Ama çamurlaşma yok.
Çamurlaşma yok.
Ayağınıza yapışmıyor yani. Bu güzel bir şey.
Yapışmıyor. Aynen öyle.
Yani dolayısıyla işte bu budur. Çamurlaşma olduğu zaman zaten kök emiş yapmıyor. Kök emiş yapamıyor. Dolayısıyla rekor gelişimin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi toprağın çamurlaşmasını engeller ve köke yapışmasını engeller. Zaten o sonucu zaten bunun için alıyorsunuz yani.
Evet.
Yani aksi halde bu sonucu alamazsınız yani. Tamam mı?
Aynen.
Şimdi tabii bu arada bozuk ağaçlarınız da varmış. Çekelim şunları da bakın. Dallarda bu bozulmalar var görüyor yukarıdan.
Evet.
Geçen seneden gelmiş olan hatalar onlar. Ve bugün ağaçlarımızı toparlıyor halde. Bu anlamda da bahçemiz zaten yeşil yeşil olmuş. Herhangi bir kuruma belirtisi kalan ağacınız oldu mu? Var mı şu anda?
Sadece şu var.
Bakalım buyurun gelin.
Kullanıp da o da patlıyor herhalde sanırım.
Heh. Bakalım buyurun gelin. Bahçeniz şu an tertemiz oldu yani.
Aynen.
Bakalım buyurun gelin. Hangisi efendim o?
Bu. Şu ağaç.
Şu ağaç mıdır?
Aynen.
Yani şu ağaçta şu anda bir kurumayla alakalı bir nokta kalmamış yani.
Bu ağaç kuruyordu.
Ağacımızın... Ha.
İşte düzeldi sonradan.
Ha yani şu ağaçla ilgili şu an artık korkacağınız bir şey yok.
Sürgünü gördüm.
Aynen.
Ağacımız zaten şu an itibariyle gayet yapraklarını çıkartmış. Renkleri yeşil. Bu geçmişten gelen bozuk ağaçlar, sürgünler bunlar. Görüyor musunuz bakın geçmişten gelen onlar.
Evet, evet, evet.
Ve şu anda bu ağaçla ilgili herhangi bir kuruma sorunuz kalmamış yani.
Şöyle söyleyeyim.
Ha.
Patlaması gayet iyi, başarılı.
Gayet başarılı yani. Evet çıkmış.
Aynen.
Kurtarmış kendisini. Yani şu an itibariyle bir problem yok.
Kendini kurtarmış. Artık buradan kestikten sonra bir daha
Yok kesmeyin. Hayır hayır kesmeyin. Sadece bakın şu bozuk biraz kurumuş şu dallarını en azından almış olmanız halinde. Ha kesebilirsiniz de ama çok derin budamayın gerek yok yani. Yani ağaç zaten yani boyu ve eni dengeli durumda olduğu için çok öyle yani kesilecek durum kalmamış.
tamam. Evet.
Yani bozuk ağacı siz derin budarsınız ki kurtarsın diye.
Aynen.
Peki kestane kullandınız mı?
Kestaneyi kullanmadım.
Kestane bahçeniz var mı?
Var.
Var var.
Peki düşünüyor musunuz?
Vallahi düşünüyoruz bu gidişle.
Düşünüyoruz.
Yani bu sonuçları gördünüz yani.
Aynen, evet düşünüyoruz.
Şu an herkes avucunu açıp kiraz derken sizde kiraz var.
Çok şükür.
Çok şükür Allah bereket versin.
Amin.
Biz de bundan çok mutluyuz haliyle. Artı ağaçlarınız güzel.
Güzel.
Gelecek sene de garanti. Dolayısıyla bu anlamda da para kazanıyorsun haliyle.
İnşallah.
Yani dolayısıyla tabii ki yarın pazara gidiyorsunuz zaten. Toplamaya başlayacaksınız haliyle.
Yarın gideceğiz Allah nasip ederse, evet.
Kilosu normal şartların iki misline yakın rakamdan gidiyor.
Aynen.
Normal şartlarda bu fiyatlara gitmez haliyle.
Evet.
Durum böyle. Burası yani erkencinin biraz sonrası bir bölge haliyle.
Aynen öyle. Biraz sonra.
Erkenci, tam erkenci değil ama biraz erkenci sayılır gene.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Meyvelerin sap diplerinde çatlama oldu mu?
Çatlama olmadı. Yani şöyle söyleyeyim. Çatlama olanlar da oldu ama o kadar da önemli değil.
Evet. Çok
Yani ne söyleyeyim size? Belki 50 kiloda 2 tane kiraz.
evet. Çok güzel.
O kadar.
Güzel.
Yani bahçemiz tertemiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Peki dostlarınıza hiç tavsiye ettiniz mi? Gelen giden oldu mu? Yani burada neden sizde kiraz var diyen oluyor mu?
Valla şu an için olan olmadı. Geçenlerde bir arkadaş geldi işte. Çok canlı dedi.
Heh.
Ne attın bu kadar dedi.
Hı.
Yani başından mı dibinden mi dedi. Yani söyledim, rekor gelişim attım dedim.
Tabii ben kiraz üreticime söylüyorum. Rekor gelişim sadece bir gübre değil. Oysa gübrelerimizi atacağız. Yine Tarık Beyler de gübrelerini kullandılar. Zaten satan bayilerimiz, arkadaşlarımız, müşteri temsilcilerimiz ısrarla üstüne basa basa söylüyor. Yani bir gübre değildir. İşte az önce gördüğünüz su olayında olduğu gibi toprağı nemli tutan, toprağın kabarmasını, gevşemesini sağlayan, toprağın tuzunu, kirecini, kirini gevşeten, çözen bir üründür. Dolayısıyla da bu anlamda bir toprak düzenleyicidir. Bunu en iyi yapan ürünlerden bir tanesidir haliyle. O yüzden de bu anlamda bu başarıyı yakalıyorsunuz. Yani ama gübreleri atacağız.
Evet.
Eğer toprağınızın, tabii ki toprak analizi yaparsınız, yapmazsınız. Takdir sizindir ama bizler yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Yapıyoruz. Evet.
Dolayısıyla bugün toprağınızda eksik mineral varsa da o anlamda ilgili doğru gübreleri yapacaksınız haliyle. Bu zaten ondan sonra sonuç kaçınılmazdır. İklim iyi giderse, siz budamanızı vesairenizi iyi yaparsanız haliyle, ilaçlamanızı zaten para kazanırsınız.
Evet. Evet, evet.
Bu net haliyle ortada. Çok teşekkür ederiz. 3 Haziran 2016 ve şöyle de bir çekelim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada buralar, rakım kaç burada?
Çekelim.
920.
Buraya gelene kadar yani maşallah yani <laughs> çok farklı bölgeler.
920. Evet, 920 civarında.
Gelmek çok kolay değil.
Evet.
Yani buralar zaten tarım yapmak için genelde traktörleri pek sokamıyorlar. O yüzden genelde boğalarla işte tarım yapılıyor.
Aynen. Evet, evet.
Daha sonra da boğalar boş kalmıyor. Boğa güreşi yapılıyor vesaire derken böyle renkli köylerimiz gerçekten.
<laughs> Kesinlikle. Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın Tarık Bey. Hadi sağ olun, sağ olun.
Siz hoşça güle güle.